Herkese şeyi çok şükür bir kadar sevgili dostlarım. Bugün yepyeni bir tane sizlerle dostlarım. Bugün Bay Ronnie hapishanesinden kaçacağız. İskelet Ronnie gel bakalım dostum. Oha yoksa lan tek göz iskeletten korsun lan. Oha iskelet sopası var. O ne lan öyle? Oğlum bizi onunla mı yakalayacaksın dostum? Sen nesin de bizi onunla yakalayacaksın? Sen görürsün abi kişi hiçbir şey yakalayamayacaksın arkadaşlar. Belki dostum bugün bu hapishaneden kaçacağız ama bu hapishaneden kaçmayacak arkadaşlar. Video like atıp kanala abone daha fazla gelsin dostlarım. Sizleri seviyorum. Pekala. Hemen şuraya açıyoruz. Burada gizli geçiyor arkadaşlar. Bu gizli geçidi hemen açalım. Aç şurayı. Ben buradan sığarım ben. Oh tamam. Yaşıyor. Bugün arkadaşlar Bay Ronnie'nin hapishanesinden kaçıyor. Bay Ronnie değil, İskelet Ronnie arkadaşlar, ismini söyleyeyim size. İskelet Ronnie hapishanesinden kaçacağım dostum. Hadi dostum hadi. Böyle zıpla. Abo sakın aç. Aa, bir şey kırılıyor. Bekle dostum. Kırılabilir, dikkat et dostum, çabuk ol. Çabuk ol, çabuk, burada bir şey kırılıyor. Bir şey çat çut ediyor. Bu nasıl bir iskelet? Oha baksanıza başka iskeletleri arkadaşlar hapishaneye atmış. Vay. Oha böyle pislik görmedim. Ha sen ne kadar pis bir iskeletsin dostum ya. Allah Allah. İskelet diyecek arkadaş ölmesi gerekiyor ama ölmemiş bu. Ölümsüz. Pekala buraya tıklıyoruz arkadaşlar, ne oluyor? Allah ne oluyor? Allah ne oluyor lan, ne oluyor? Ne oluyor? Aa, bir yere geldim. Oğlum alttan şey çok korktum lan, çok güzel ve çok korkutucu. Zıpla. Hop geldik. Lan iskelet Ronnie. Lan dostum iskelet Ronnie git buradan dostum, çok değil. Bu kola basacağım tamam. Haydi dostum hadi çabuk geliyor. Geliyor çabuk bas şu kola. Bastım. Hayır uzak dur gelme. Aa. Ne yap, ne bakıyorsun? Sen lan sen bak. Aa, arkadaşlar ben böyle bir iskelet Ronnie görmedim ya. Nasıl yakalar acaba beni? Oh yine bir eve kırıldı. Ben yine kola doğru gidiyorum. Ne var lan iskelette var. Burada bir şey basacak mıyım? Yok. Aa, bu burayı açtım bir dakika, exit diyor, ben burayı açtım. Çabuk dostum o korsan gemisi atlayacağım. Lan git lan peşimden. Aa gelemedi. Aha arkadaşlar yakal yakalayamadı beni. Hoşça kal iskelet Ronnie. Aha ne oluyor? Ne oluyor dostum, ne oluyor? Buraya Allah Allah Allah. O Allah Allah gidiyorum lan, tutun beni. Oha dur düşeceğim. Oh Allah. Böyle düşüp buralar. Ağzım lan o pis lağıma düştüm, iğrenç ya. Ne yapacağım burada? Burada çıkamıyorum, çıkamıyorum dostum ben burada. Ne yapacağım burada ya? Ya ne yapmam gerekiyor? Ha tırmanmam gerekiyor. Oğlum beni nereye attı bu oyun ya? Of ya. Burası ses lan. Aa mağaraya denk geldim. Ne yapacağım mağarada? Oğlum çok tuhaf yerler var arkadaşlar. Kafam karışıyor ya. Sol sağ. Ee, soldan gidelim arkadaşlar. Bakalım solda ne var. Merak ettim. Şu an soldan gidelim. Haydi dostum şöyle gittik. Aa kazma. Kazabiliyor muyum lan? Yok kazabiliyorum. Tamam kazmayı aldık, sorun yok. Şimdi sağ tarafta arkadaşlar kazmak için herhalde bir yer olması gerekiyor. Bekle buraya kazabiliyor muyum? Ben merak ettim bekle. Kaz kaz kaz. Yok abi buraya kazamıyorum ya. Diğer yere kazacağım arkadaşlar. Aynen bu tarafa kazmam gerekiyor. Haydi dostum hadi koş. Koş dostum koş. Peki şimdi burada ne yapacağım? Oo ya kaz şuraya kaz. Arkası devam et. Kazmaya devam et. Süpersin. Devam et dostum. Süper kazıyoruz arkadaşlar. Devam et. Hadi lan dostum maden elması bulacağız arkadaşlar. <laughs> Lan Minecraft sanki elması av- avcısı gibi ya. Bu ne? Baba dikkat dikkat dostum dikkat. Zıpla. Kesme sakın beni kesme. Tamam dostum bekle. Geç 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 tamam dostum. Oh tamam geç hadi koş dostum koş. Oh tamam. Oh be şu an sallanan baltalardan kurtuldum arkadaşlar. Daha başıma daha hiçbir şey gelemez hadi. Bu ne? Buradan geçen merdiven tam merdiven. Allah sakın aşağı düşüyorsun. Gerçi aşağı düşseydik de daha iyiydi. Aşağı düşmek mantıklı. Haydi dostum bekle. Bekle şuradan düşelim. Hop tamam geldik. Peki şimdi nereye gidiyorum?
Buradan gideceğim. Gidelim tamam. Lay lay lay. Buraya nereye gidiyor lan? Böyle şarkılı türkülü bir yere gidiyoruz da. Burada küçük bir şey var. Hop zıpla. Oğlum oraya lan abi insan bu işte ödüm koptu oğlum. O nasıl karakter lan? Küçük bir şey karakter olmuş. Dostum burada ben şimdi böyle zıplarsam pek tekrar böyle zıplayacağım. Tamam. Bir kez daha şöyle yetişeceğim yetişeceğim. Hayır. Dostum ben bu hapishaneden nasıl kaçacağım hiç anlamadım şu an ya. Bir tahta mahta bir şey yok, ben buraya koyayım. Tekrar şöyle zıplayacağız. Buradan şöyle tam buradan böyle zıplamamız gerekiyor. Zıpla hatta bir yetişim o. Haydi dostum şimdi bekle. Kırılacak zıpla. Kırılıyor bekle. Zıpla. Hayır zıpla Allah doldu. Oğlum kırık köprüden geçmeye ne kadar hızlı maşallah. Süperim ha ben. Oo bak şu korkunç iskelet ağzına gir. İskelet Ron neredesin dostum? Çık içeri, seni bulacağım dostum. Tamam mı? Senden korkmuyorum. Korkuyor olabilirim. Ha biraz korkuyorum ama olsun yine seni bulacağım. Nereden gideceğim? Soldan. Tamam dostum hadi. Soldan doğru gidelim arkadaşlar. Zıpla Allah sakın dikeye basma. Zıpla dikeye basma. Oh be dikenlere basar geçtik harika. Şimdi burada ne yapacağız? Allah Allah ödüm koptu. Kur'an çarptı korktum. Bura lan. Bu ne oğlum? Oğlum yine geliyor. Pis manyak git buradan. Dostum gitsene sen niye peşime sen? Lan kış git. Oğlum yine geldi peşime ya. Aç aç. Ne var burada? Aldım anahtarı. Git lan buradan. Lan git geliyor peşime. Lan manyak niye geliyorsun peşime? Git buradan. Pis salak git buradan. Aç şurayı. Açtım. Kapak. Oh tamam oh be. Ne yapacağız şimdi buradan yukarı mı? Tamam yukarı çıkalım. Bak çok korkuyorum valla. Bu hapishane beni çok korkutuyor ya. Zıpla. Haydi dostum hadi. O ta bak bu tahtada bir kırılırsa çok korkarım yalnız hadi. O yüzden buradan nereden gidiyorum tekrar? Abi bir kapı var bir yer var. Buradan gideceğim gerekiyor. Burada ne var? Ne var burada? Aa kayık var. Kayıya bir dostum hadi kayıya bir gidelim. Hoppa. Ne yapacağım? Kes ipi, ipini kestim. Lay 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 lay. Hey. E dostum gidiyorum herhalde. Ne yapacağım şimdi burada? Ee, burada ne var? Aa sakın zıplama sakın zıplama. Buna değmeyeceğim galiba arkadaşlar. Buna değersen şimdi olur bekle. Zıpla ta. Aa öldüm. Aa! Evet arkadaşlar ona değmem gerekiyormuş. Tamam bekle az şuraya. Çok korktum bak kusura bakma. Acayip korktum hatta. Hatta bayağı korktum. Lan korktum aklıma kaçırdım. Bu ne kadar korkutucu bir şey. Tamam dostum bekle şöyle yan bakacak. Şu yan bakarsam olur. Bekle şu hiçbir şey çarp, örümcek şeye çarpmayayım da. Bekle şöyle gel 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 dostum gel. O Allah tam zıpla. Oh be tam başardık. Daha iki tane daha var buraya. Hadi dostum çok zor olmuş. Bekle bekle şöyle yapacağım. Şimdi şöyle zıpla hadi zıpla tam bu da başar. Oh tam başar. Sonuçta bak sonuçta hata yapmazsa yapacağım. Hadi. Haydi dostum biz yaparız. Lan biz adını hakkını veririz. Hadi biz oğlum biz yaparız abi. İstesek her şeyi yaparız. Hadi tamam işte bu. İşte bu arka başardık. Dostum sağa çek sağa. Sağa çek. İneceğim ben burada indim tamam indim. Koş dostum koş. Bu hapishane beni çok korkuttu oğlum. Nasıl bir hapishane ya? Oğlum orada neler var? O yerdekiler ne? İskelet örümcek lan bunlar. Oğlum bende iskelet örümcek var. Bunlar da böyle. Abo iskelet örümcek bekle buraya hiç takılma geçer. Nasıl geçeceğim? Ne yapacağım burada? Bekle peşime geliyor. Gelmeyin lan peşine. Oğlum peşine gelmeyin. Ne yapacağım ki ben burada? Onu anlamadım. E bir yere gitmem gerekiyor. İki tane kapı var. Ben yukarı çıkacağım. Koş dostum koş gelecek şimdi koş. Koş dostum koş gelmesin. Daha örümcek geliyor. Koş dostum koş çabuk koş çabuk koş. Oh tamam vardık buraya kadar. Şimdi buradan sonra ne yapacağım? Zıpla. Tamam bekle düşme aşağı düşme arkadaşlar. Aşağı düşme yaparsak eğer süper olacak. Süper. Süper. Ay dostum hadi yapacağım az kaldı yaptım. Yaptım yapacağım. Ben buradan nereye gidiyorum oraya? Aa, o deliğe gideceğim tamam.
Zıpla. Harikasın. Devam et. Böyle devam et. Çok hızlı bir şey bitireceğiz arkadaşlar bu hapishane. Bekleyin. Siz güvenin bana, yapacağım. Oh tamam başardım. Oh be. Yolda peki şimdi nereye doğru gidiyoruz? Ne yapacağız şimdi buraya? Buraya kadar geldik. Allah zıpla. Lan zıplayamadım. Neresi lan burası? Oğlum yine iskelet tuhaf yerler var. Burayı korkutuyor artık ya. Burası ne böyle? Oğlum bu hapishane bitmiyor mu yoksa? Hayır zıpla zıpla git. Bekle arkadaşlar şimdi şöyle zıplayacağım. Bir kez daha zıpla. Harikasın. Şu an buraya kadar geldik arkadaşlar. Burası süper oldu. Peki şimdi nereye gideceğim? Ne yapacağım burada? Arkadaşlar ben burada ne yapacağım? Burada galiba bir şey açmam gerekiyor değil mi bu? E, respawn abi burada respawn yapıyoruz. Onu aldım. Peki al şunu. Şuraya mı koyacağım? Koydum. E, bastım tuşa. Çıkar beni yukarı. Oğlum ben bunu niye aldım o zaman yanıma? Ulan bu niye var? Allah olsun ya da ben içecektir. İçerim böyle su mu vardı içerim. Ay içtim oh içtim. Oğlum çok pis içtim ama pisim ya. Vallahi kap pisliyim ya. Haydi dostum çıkar beni yukarı. Pekala. Oğlum çık çık biraz daha hızlı çık. Nereye gidiyoruz biz bu arada onu anlamadım ha. Vallahi hapishane kaçacağız diyor. Hapishane bitmeyen hapishane gibi her yerde bir şeye çıkıyor. Pekala dostum bu sahne çıkacak karşımıza. Burası ses lan. Burası ses oğlum. E, burada şey kapı var. Burada ne yapacağım? Bu ne? Allah! Oğlum burası hız veriyor. Bekle şöyle hızlı alacağım bekle. Zıpla tam başa. Tekrar zıpla harikasın. Arkadaşlar lava düşmezsen tamamdır bu iş hadi. Haydi dostum şu lava düşmeyelim. Dostum lava, lava geç lava hiç düşmeyeceğiz. Başaracağız dostum bekle başar az kaldı. Bak ben görüyorum dostum finish'i görüyorum zıpla. Vardık. E buradan sonra ne yapacağım? He, merdiven gördüm tamam merdiven gördüm hadi. Tırman şu merdiveni. Nereye gidiyoruz biz şu an buraya? Zıpla zıpla abidik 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 abidik. Ah tamam. Ah sıkıştım. Bekle şöyle yapacağım ah tamam. Şimdi şöyle zıplarsak ah tamam başardık. Oh be. Haydi dostum ben şu hapishaneden kaçmak istiyorum. Daha neresi var ya? Daha çok ne kadar çılgın bir şey bir şey olabilir. Zıpla. Neresi lan burası? Aç şurayı. Aa, açtı burayı, ne oldu lan? Ben nereye geldim? Ben burayı açtım. Bu kapıyı mı açmam gerekiyor? Açalım kapıyı tamam. Açıl. Kapıyı açtım. Şimdi ne yapacağım? Oğlum çok garip yerlere geliyor. Benim kafam iyice karıştı arkadaşlar. Beynim yandı ya. Vallahi bu ne kadar zormuş. Peki abi buraya basacağım bekle. Basmadan. Basmadan. Nasıl basma tamam oh tamam başardık. Haydi dostum arka çok az kaldı hissediyorum artık. Hissetmeye geçtim bu iş. Zıpla. Zıpla. Hadi yaptım tekrar. Oh be tam başardık. Burada zıpla zıpla ne yapacağım? Bir şey mi alacağım? E, ne yapacağım lan ben burada? Geldim buraya kadar. Ha, merdiven, merdiven gördüm. Bekle merdiven gördüm. Zıpla. Hatta şu an şu merdivene tırmanırsam oh be. Abi şu an nereye gidiyorum? Hala bir yerlere gidiyorum. Allah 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 gidiyorum lan. Lan biri tutsun beni. Lan tuttu beni. Allah Allah Allah. Tam geldim buraya kadar. Burada ne yapacağım? Ee, sağdan gideceğim. Tam düz git. Sağ sol soldan gidelim. Sol boşmuş. Tam sağdan gidiyoruz. Burası sol dümdüz gidelim arkadaşlar. Tam daha nereye varacağız ona bakmaya çalışıyorum. Daha nereye varabiliriz? Daha ne yapacağız? Neresine burası? Devam et dostum. Koşmaya devam. Bir yere doğru gidiyoruz. Nereye gidiyoruz acaba? Burası boş. Ha buldum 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 buldum. Vallahi buldum. Ha buldum. Bunu ne yapacağım? Oğlum hayatta görüyorum en tuhaf hapishane lan. Bitmiyor lan resmen hapishane. O bitmeyen hapishane mi yaptırırız? Bas şuna. Bastım.
Çıkar beni yukarı dostum. Böyle çıkar güzel güzel yukarıda çıkalım. Hayır ben karşıda daha ne çıkabilir onu düşünüyorum acaba ya. Ya bitsin artık şu hapishane buraya. Tamam geldik. Aldık bunu. Bu ne lan? Bu ne, ne yapacağım ben bunu? Lan bu ne lan? Dostum buraya sık çabuk şuna bu pislik şeylere. Oha iskelet örümcek git buradan dostum, sık şuna çabuk. Sık dostum sık, ayakları sık ayakları. Dostum buraya bir yerlere. Lan Mega Spider İskeletor git buradan. İskeletor git. Git buradan, vur şuna dostum vur. Harikasın, devam et devam et. Hayır hayır vuracak bana. Vur şuna sen sen vurmaya devam et. Harikasın. Devam et dostum, süper gidiyoruz arkadaşlar. Vur şuna. Oha bayağı vurdu dostum, harika. Devam et şuna, süper vuruyorum. Kaç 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 kaç, tamam kaçtım harikayız arkadaşlar. Hiçbir denk gelmedi. Vurdum. Sonuncu atış hadi. Bu işte bu. Hoşçakal dostum İskeletor. Sık şuna sık, git lan buradan git. Ne tuttu beni ya? Ne oyaladı? Çıkar artık beni buradan ya. Çıkmak istiyorum. Hadi artık abi. Aç aç şunu aç. Kırarım burayı. Allah patlıyor. Tamam dostum koş. Peki şimdi nereye doğru gidiyoruz? Köprüyü geçiyoruz. Peki köprüyü de geçelim şöyle. Zıpla. Köprüyü arkadaşlar şöyle tat taş köprümüzü geçelim. Aşağı düşme dostum. Aşağı düşme geçersek süper. E biz hala nereye gideceğiz? Ha? E hala bu ara. At şunu bombayı. Boom. Nereye gitti? Lan gemiyi patlatacak. Hayır. Arkadaşlar kaçacağım. Bekle dur. Vardık. Gidebilir miyiz artık? Gidelim buradan. Dostum götür beni. Artık gidebiliyor muyum? Hadi dostum ben bir yerden götür artık. Dostum çıkalım mı gidelim buradan artık. Hadi ya. Sanki aa hareket ediyor. Gemi hareket ediyor. Bekle önüne Titanic yapacağım arkadaşlar bekle. Bu geminin önüne Titanic yapmazsam olmaz. Tamam bekle yapacağım Titanic. Allah tam Titanic yapıyor arkadaşlar. Bekle şu artık. Daha yapamıyorum bekle Titanic yapamıyorum. Abo. Nereye gidiyoruz lan biz? Oğlum bir yere doğru gidiyoruz da korkuyorum işte. Lan silah var benim lan, hiçbir şey korkmaz. Aa arkadaşlar kaçmayı başarım son dünyanın en son hapishanesinden birine kaçtım dostum. Sonra bir yukarıda çıkalım diyor. Tamam çıkalım. Hop geldik buraya. Aa arkadaş kaçtım vallahi kaçtım. Evet artık özgürüm, yaşasın. Evet arkadaşlar umarım size giden videomuzu sizleri seviyorum. Bu tarz daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.